Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabak yemeği yaptım. Patatesli kabak yemeği. Gördüğünüz gibi harika oldu görüntüsü. Tadı harika. Yanına soğan. Dilerseniz şimdi tarife geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerim 4 adet domates, 5 adet kabak ve 1 adet soğan ve 1 adet patates, 2 adet kırmızı biber, 2 adet yeşil biber ve 2 diş sarımsak. Ve şimdi bunların hepsini doğrayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir yemek kaşığı salça kaseme aldım ve bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir çay kaşığı karabiber ekledim. Şimdi bir bardak suyla salçamı eritiyorum. Aç.
Şimdi zeytinyağımı üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar. Şimdi salçamı üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Elimle iyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Şimdi fırına vereceğim. 200 derece önceden ısıttığım fırında 1 saat pişirmeye gönderiyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Fırından çıkardım. Toplamda 1,5 saat pişti. Gördüğünüz gibi harika.